Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Türkiye Şişecam e, fabrikaları hissemizle beraberiz. Arkadaşlar burada gelen bir al sinyal indikatörünün çalıştığını görmekteyiz. Al sinyal indikatörü yaklaşık olarak Cuma on üç sıfır yani e, öğleden sonra çalışmış olarak e, ifade edebiliriz arkadaşlar. E, burada görüldüğü gibi önemli destek direnç noktalarından bahsedeceğim ben sizlere. Şöyle biraz daha e, grafiği sadeleştirelim. Arkadaşlar bu direnç çalışmasına gelmiş ama yeterli olarak kıramamış. elli dört nokta altmış beşte e, sonlandırmış. Buradaki mumları da görüyorsunuz zaten. Buraya gelmeye çalışmış ama burayı kıramamış. Bakalım ilerleyen günlerde neler yapacak. Çünkü taze gelen bir al sinyali olduğu için dirençler bizim için daha önemli. elli beş sıfır beşte önemli bir direnç hattımızın son noktası var arkadaşlar. Ve ikinci olarak da elli beş doksan beşten geçen bir direnç hattımız var. Destek olarak takip edeceğimiz nokta ise arkadaşlar elli dört nokta yirmi ve yaklaşık olarak elli dört nokta ondan desteğimiz geçmekte. Zaten M A C D'si olarak sonda güzel bir kıvrım yaşamış arkadaşlar. Kıvrımla beraber mavi ve sarı çizginin ve yeşil dalgaların büyüyerek gittiğini görüyoruz. Ee, bu şekilde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.